Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane bir karpuz görünümlü ıspanaklı kek yapacağız. Bu kekimiz için ilk olarak kabımızın içerisine dört adet yumurtamızı ekliyoruz. bir su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Rengi beyazlaşıncaya kadar hızlı devirde karıştırma işlemine başlıyoruz. Harcımız bu kıvama geldikten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. bir su bardağı robotta çekilmiş olan ıspanak püresini ekliyoruz. Ispanak püresinin yaprak sadece yapraklarını bir kabımızın içerisine alarak yarım su bardağı su ekleyerek robottan çekerek bu hale getirdik. Şimdi buradaki malzemelerimizi tekrardan yavaş devirde karıştırıyoruz. Harcımızı güzelce karıştırdıktan sonra şimdi sıra geldi kuru gıdalarımızı eklemeye. Burada un eklemesi yapacağız. Unumuzu kademeli olarak ekliyoruz. İlk önce bir su bardağı unumuzu ekliyoruz. İkinci su bardağı unumuzu ekliyoruz. Yarım su bardağı daha ekleme yapıyoruz. Toplamda iki buçuk su bardağı unumuzu eleğimizin içerisine ekledik. Bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Bir paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz. Malzemelerimizi tekrardan karıştırıyoruz. Harcımızı karıştırma işlemini tamamladıktan sonra tüm yüzeyleri tereyağı ile güzelce yağlanmış olan kalıbımızın içerisine ekliyoruz. yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış olan fırınımızda üstü kızarıncaya kadar pişirme işlemine başlıyoruz. Şimdi kekimiz için krema hazırlama işlemine başlıyoruz. Bunun için ilk olarak tenceremizin içerisine iki buçuk su bardağı sütümüzü ekliyoruz. üç yemek kaşığı toz şekerimizi ekliyoruz. bir buçuk yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Malzemelerimizi ilk olarak güzelce karıştırıyoruz. Ardından orta ateşte ocağımızın üstüne koyarak pişirme işlemine başlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi muhallebimiz kaynama işlemine başladı. Bu şekilde olduktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilyamızı ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Şekerli vanilyamızı ekledikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Kekimizi kalıbımızdan çıkarma işlemini gerçekleştirdik. Şimdi yarım su bardağı süt ile kekimizi güzelce ıslama işlemini gerçekleştiriyoruz. Kremamızı kekimizin üstüne ekliyoruz. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Sosumuz için bir su bardağı vişne suyunu tenceremizin içerisine alıyoruz. bir yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. bir yemek kaşığı şekerimizi ekliyoruz. bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Ocağımızın altını yakıp malzemelerimizi karıştırıyoruz. Sosumuz görmüş olduğunuz gibi kıvam alma işlemine başladı. Kaynama işlemi başladı. Bu şekilde kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Sosumuzu kremamızın üstüne ekliyoruz. Sosumuzu kremamızın üzerine yaydırma işlemini gerçekleştirdik. Kekimizin son görüntüsü bu şekilde. Şimdi üst kısımlarına damla çikolatamızı ekliyoruz. Şimdi tadım testine başlıyoruz.
Kekimizde herhangi bir sıkıntı yok. Gayet yumuşak, ıslak bir kek elde etmişiz. Şeker oranında herhangi bir problem söz konusu değil. Üzerine yapmış olduğumuz muhallebi ve sos da on numara olmuş. Soğuduğu zaman daha da güzel olacak. Gönül rahatlığıyla bu tarifi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.